Merhaba arkadaşlar, bugün bir soru cevap videosu çekeceğiz. Türkiye'de Kemalizm Sosyalizm ilişkisi ve olası bir sosyalist devrimde Kemalistler hangi konumda durmalı, akıbetleri ne olmalı? Güzel bir soru. Bu soruyu cevaplayacağız. Aslında bu sorunun birazcık kavramsal bakımdan yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü olası bir sosyalist devrimde muhtemelen Kemalistler sosyalistlerin yanında duracaklar. Yani toplumsal devrim böyle bir şeydir. Çünkü tek bir fikir böyle sivrilip de tek bir fikir sivrilip iktidara tek başına gelmez, gelemez yani. Bunun için Türkiye'de bir demokrasi mücadelesi mutlaka olacaktır. Ve bu demokrasi mücadelesinde laikliği savunan, Cumhuriyet devrimlerini, kazanımlarını savunan, bununla birlikte gelişerek, yani tarihsel süreçte gelişerek proleterleştikleri için Kemalist düşünceye inanan insanlar da sosyalizme daha fazla meyledeceklerdir. Yani Kemalizmin tarihsel olarak eksik ve zaaflarından dolayı, yani bir burjuva devrimi olmasından dolayı, işçilerin hayatına doğrudan temas edemiyor olmasından dolayı bir demokratik arayışa gireceklerdir. Muhtemelen sosyal demokrasinin kamplarına girecekler ya da 1968'de olduğu gibi, 1960'lardan 71'e kadar olduğu gibi Kemalistler sosyalist politikayı yeniden incelemeye başlayacaklardır. Günümüz dünyasında her ne kadar liberalizm çok moda olan bir fikir olsa da ya da batıya dair fikirler ön plana çıksa da, eğer insanlar somut ihtiyaçlarını karşılayabilmek istiyorlarsa işçi haklarına, emekçi haklarına yönelmek durumunda kalacaklardır. Ve bu mücadele içerisinde, yani işçilerin, emekçilerin mücadelesi içerisinde mutlaka Marksizmin fikirlerinden ve tutumlarından etkileneceklerdir. Yani sosyalistlerle Kemalistler aslında Türkiye'deki demokratikleşme mücadelesinde bir araya geldikçe birleşecekler, kaynaşacaklar ve tarihsel olarak kendi ulusal koşulları nedeniyle bir arada bulunmak zorunda kalacaklardır. Yani şöyle demek gerekiyor, devrimden sonra Kemalistlere ne olacak demek doğru bir perspektif değil. Öncelikle bu soruda benim karşı çıktığım mesele bu. Yani Türkiye'deki ilericiliğin ve laikliğin belli bir temsili olan Kemalistlerin sosyalistlerle zaten arasında çok büyük farklar yok. Her ne kadar onlar Marksizmin doğrularını kabul etmiyorlar ya da normal hayatlarına devam ediyor olsalar da, yani bir tür küçük burjuvazinin ilerici kanadı olarak karşımıza çıksalar da Demek istediğim şu, bunlar arasında kesin kes bir karşıtlık yok. Yani Kemalistlerle sosyalistler pekala bir araya gelebilir ve bir birleşik cephe oluşturabilirler. Çünkü bu işin doğasında çelişen çok fazla bir şey yok. Ama şöyle bir şey var. Bu birleşik cephenin işçi sınıfının çıkarlarına hizmet etmesi gerekiyor. Yani öyle bir Kemalist topluluk oluşacak ki bir bölünüp iki olacak ve bu Kemalistler işçi haklarına, emekçi haklarına ya da demokrasiye diğer Kemalistlerden daha fazla değer verecekler. Yani emekçi bir nitelik taşıyacaklar. Tıpkı Çin'de sol Kuomintang topluluğunun olduğu gibi. Mesela Sunyatsen diye bir adam vardı Çin'de. Bu adam devrimci, bir burjuva devrimcisi. Hatta onun karısı bile zamanında Mao'ya destek vermiş. Stalin'in şöyle bir kitabı var. Daha önce tanıtmıştım ama videoyu kaldırdım. Milli Demokratik Devrim diye bir kitabı var. Ve Stalin bizimki gibi ülkelerde, geri kalmış ülkelerde sosyalist politikanın hangi toplumsal kesimlerle birlikte yürütülebileceğini ve hangi amaçlarla yürütülebileceğini ortaya koyuyor. Yani Kemalistler gibi topluluklarla, ne bileyim bizim değerlerimize önem veren, bizim değerlerimize hayran olan ya da buna sempatisi olan kesimlerle onları dönüştürmek için, onları kendimizden yapmak için birlikler kurmamız gerekiyor ve toplumun kültürünü sarabilmemiz için insanlara tepeden bakmamamız gerekiyor en başta ve onlarla bizim değerlerimizin aslında paralelliğini göstermek ve bir maddi düzlem üzerinden onlara umut olabilmenin ya da umudun yolunu gösterebilmenin çizgisini yaratmamız gerekiyor. Yani Kemalistler bugün ne diyor? Bağımsızlık diyorlar, değil mi? Bağımsızlık nasıl mümkün olabilir? İşçi sınıfının iktidarı alması ve ülkedeki burjuva üretim ilişkilerini, emperyalizme bağımlı burjuva üretim ilişkilerini ülkeden çıkartması ve kendine göre, kendi çıkarlarına göre, yani halkın %90'ına göre bir üretim ilişkisi, yani sosyalizmi kurması gerekiyor. Kemalistlerin zaten büyük bir çoğunluğu emekçi yığınlardan, ne bileyim memurlardan oluşuyor, işçilerden oluşuyor. Bu düşünceye inanan, bu bağımsızlıkçı yola inanan insanların elbette ki bizim yanımızda olması gerekir. Aynı şekilde ulusal bağımsızlık Kemalistlerin önemsediği başka bir özellik. Bu yine sosyalizmde mümkün. Çünkü bunun maddi altyapısı bununla mümkün. Yani eğer biz somut olarak bir gerçekliğe inanıyorsak neyi görmemiz gerekir? Belli burjuvaların emperyalist burjuvalarla, emperyalist devletlerle çıkarlarının, pazar çıkarlarının ortak olduğunu görmemiz gerekir. O halde bunların Kemalizmle uzlaşan, yani Kemalizmin yarattığı kurtuluşçu atmosferle uzlaşan bir yönleri de bulunamaz. Bu nedenle yine Kemalistler ve sosyalistler uzlaşabilirler.
Demokrasi diyoruz, cumhuriyet diyoruz. Bunun en güzel, en doğru şekilde nasıl savunabiliriz? Yani bu emperyalistlerin mecliste yansıması olan partilerin, burjuva partilerin, burjuva üretim ilişkilerinden doğan partilerin halk üzerinde kurduğu diktatörlüğün ne kadar demokratik olabildiği meselesini genel olarak kitlelerin içerisinde bir tartışma konusu haline getirirsek Kemalistlerle sosyalistlerin yine uzlaşmayacak veya Kemalistlerin sosyalistleşmeyecek bir nedenleri de kalmaz. Türkiye solunda genel olarak Mustafa Kemal'e karşı bir alerji durumu söz konusu. Kemalizmi sınıfsal niteliğiyle Mustafa Kemal'in şahsı karıştırılıyor mesela birbirine ve Kemalizm denen doktrinin şey olduğu düşünülüyor. Mustafa Kemal'in yüce buyruğundan ortaya çıkmış bir doktrin olduğu düşünülüyor. Oysa böyle bir şey yok. Yine aynı şekilde bu doktrin o zamanki Türkiye'nin sınıfsal çehresinin bir ürünüdür. Yani Mustafa Kemal her ne kadar ben bu akışa karşı dururum dese de en yakın arkadaşlarının bu burjuva siyaset içerisinde bile ona ne kadar ters düştüğünü ve onu devirebilmek için neler yapabildiğini göz önüne getirin yani. İzmir suikastından tutun da işte çeşitli gericilerin partiler kurup mevcut cumhuriyet kazanımlarını daha o günden yok etmeye çalıştıklarını düşünün. Yani Türkiye'deki geniş bir sanayi proletaryasının olmaması, Osmanlı aydınlarının yetersizliği, yani İttihat ve Terakki dahil o 1800'lü yıllardaki Türk entelektüel hayatının Marksizm'den ve Avrupa'daki toplumsal devrimlerden kopukluğu aslında Türk düşüncesinin, o günkü Türk devriminin sadece güdük bir burjuva devrimciliği anlamında sıkışıp kalmasına neden olmuştur. Yani Mustafa Kemal'in şahsını aşan bir tarihsel koşul o gün söz konusudur. Her ne kadar Sovyetler müttefikimiz olsa da böyle bir iktidar kurabilmenin altyapısı o günkü 13 milyonluk Türkiye'de pek de mümkün değildir. Yani bunu anlayacak kafa yoktur zaten insanlarda. Çünkü okuma yazma oranı %7 civarındadır. Yani şu an şöyle bir baktığımız zaman tarihe objektif olarak baktığımız zaman bugünkü burjuva üretim ilişkilerinden ortaya çıkan yüksek okuma yazma oranı, ne bileyim okuma oranı, laik düşüncelere göre fikir belirleme ve fikir belirtme imkanlarının hepsinin biz Mustafa Kemal'e borçlu olduğumuzu görüyoruz. Sadece ekonomik bir düzlemden dünyaya bakmamak ve aynı zamanda bize düşünme özgürlüğünü veren kişinin bu topraklarda o olduğunu görüyoruz. Durum böyle olunca bu adama saygı duymak gerekiyor. Yani Lenin İkinci Enternasyonel'in Çöküşü adlı yapıtında şöyle söylüyor. Bir insan, birey, burjuva anavatanları adına tarihi konuşma hakkı olan ve feodal sisteme karşı savaşım içinde yeni ulusların milyonlarca insanın uygar yaşama yükselten büyük burjuva devrimcileri için en büyük saygıyı duymadıkça Marksist olamaz diyor. Yani ne demek istiyor Lenin? Burjuva üretim ilişkileri bir tarihsel zorunluluktur ve bunu kim getiriyorsa, kim olabilecek en düzgün şekilde ve insanına değer veren biçimde bunu uyguluyorsa ona saygı duymak bir tarihsel maddecinin, yani Marksistin bence zorunluluğudur ve tarihe baktığımız zaman tarihe objektif olarak bakabilmesinin bir göstergesidir. Yani tarihe objektif baktığımız zaman Kemalizmin de Kemalistlerin de aslında nasıl bir ileriliğin ürünü olduğunu görebiliriz. Yani bir devrim olduğunu burada görüyoruz ve bu devrim bizim hayatımızın genel olarak iyileşmesine neden olmuş. Ama çeşitli eksikleri var ve eksikleri olduğu için de zaten ülkemiz bugün bu halde yani. Belli sorunlar her tarafı sarmış durumda ve devrim her ne kadar büyük ilerilikleri getirse de aslında her şeye derman olamamış. Yani kitlelerin hala daha bir şey yapması ve emperyalizmle halk arasındaki çelişkiler bağlamında daha da ileriye gitmesi ve daha ileri üretim ilişkilerini ve üretim mantığını kavraması ve genel olarak ulusal onurunu ve bölgesel barışı daha sağlam bir temelden ele alması ve onu sosyalizme ulaştırması gerekir. Sosyalistler ve Kemalistler arasında ne yazık ki bugün büyük uçurumlar açılmış durumda. Birçok insan artık 12 Eylül'den sonra ne yazık ki Deniz Gezmiş gibi figürlere, ne bileyim çeşitli sosyalist insanlara karşı Kemalizm adı altında gerçekten hakaretler ediyorlar. Oysa Deniz Gezmiş'e baktığımız zaman kendi döneminin en büyük Atatürk hayranlarından birisi. Hatta idam edildikten sonra ailesindeki fertler de böyle. Benim çok tepki gösterdiğim bir durum bu. Çünkü ailesi Atatürkçü olan, kendisi Atatürk yürüyüşleri yapmış olan insanın, bir Marksistin bugün çeşitli sözde vatansever olan ama hiçbir zaman bu vatan için, bu insanlar, bu halk için, emekçiler için hiçbir şey yapmayan, sadece kuru şovenizm ve eğlence için burada işte ne bileyim internette gevezelik yapanlar ne yazık ki aradaki duygusal uçurumu koparmakta biraz başarılı gibiler. Ama onlar ne kadar çaba sarf ederse etsinler, tıpkı gezi olaylarında olduğu gibi Kemalistler ve sosyalistler doğal sınıf içgüdüleriyle ne yapacaklarını tarihsel kırılma anlarında fark edeceklerdir. Ama bizim kendiliğindenci olmadan bu iki grup arasındaki uzlaşabilirliği Daha da arttırmamız gerekir yani. Çünkü bu iki grubun birbirine dönüşmesi, özellikle sosyalistlerin daha etkin olması bu durumda, yani sosyalist politikanın büyümesi için ülkemizdeki bağımsızlıkçı ve demokratik bir kitle olan Kemalistlerle daha sağlıklı ilişkiler kurmamız ve halkımızın öncüsü olabilmemiz gerekmekte. Tıpkı Bulgar halkının Dimitrov olduğu gibi bizim de ülkemizin bir proleter devrimci önderinin olması gerekli diye düşünüyorum. Yani sosyalizm dediğimiz zaman, proleter öncü dediğimiz zaman sadece proletaryanın öncüsü değil, tüm ilericiliğin, tüm ileri halkın öncüsü olduğunu anlamamız gerekiyor. Yani işçilerin, köylülerin, memurların öncüleri olduğunu fark etmemiz gerekiyor sosyalistlerin. Yani birleşik bir politika yapabilirsek, birleşik bir hat kurabilirsek, gericiliğe karşı da, emperyalizme karşı da, neoliberalizme karşı da birlikte hareket edip ülkemizin ve vatanımızın geleceğini temin edebiliriz. Yani onu olabilecek en emek dolu, en insani şekle sokabiliriz. Zaten sosyalizm bunun içindir. Yani devrimci dokunduğunu değiştiren kişidir. Devrimcinin dokunduğunu değiştirmesi diyalektiğin bir zorunluluğudur yani. İnsan eğer kendisini izole ederse, çok sekter olursa, yani her şeyi ben biliyorum derse, yanlış faşizm tahlilleri yapıp mesela olası müttefik grupları kendinden uzaklaştırırsa öncü olma görevini yerine getiremez. Sadece bir sol komünist olabilir. Biz elbette ki çeşitli çelişkileri görmekle birlikte bu çelişkilerin uzlaşmasız olmadığını bilmekte olan insanlarız. Ve uzlaşabilir çelişkileri eğer doğru çözümler ve doğru noktalardan hareket edersek sosyalistlerin genel olarak kitlesel varlığının genişlemesine neden olabiliriz. Ve bu Kemalistlerin de devrimci bir dönüşüme girerek kendi fikirlerini daha doğru bir temelden sosyalizm, Marksizm sayesinde savunabilmelerini sağlar. Yani iki tarafta belli ilkelere, belli istikamete ulaşabilmek için müttefik olabilir ve hatta tamamen birbirinin aynısına dönüşüp ileri olan değerlerde, yani Marksist değerlerde buluşabilirler. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım fikirlerime katılırsınız. Katılmıyorsanız da yorum yazabilirsiniz. Benim hatalı olabileceğim de olabilir. Yani söz konusu olabilir. Yani ben de hatalı olabilirim. Bunun için etkileşim vermekten sakınmayın, çekinmeyin. Şimdilik benden bu kadar.